Türkiye'nin iş ilanları sitesi eleman nokta net, kurulduğu iki bin beş yılından bu yana firmalara aradığı nitelikli elemanı sağlarken adayların en hızlı şekilde istihdam edilmesini amaçlar. Kolay kullanımı, hızlı altyapısı ve müşteri odaklı hizmet anlayışıyla iki yüz bin üye firma ve iki milyon adaya hizmet veren eleman nokta net, ara kademe ve mavi yaka pozisyonlarda lider konumdadır. Türkiye'nin istihdam kaynağı olma vizyonuyla geride bıraktığı on yılda bir milyondan fazla iş ilanı ve elli milyon başvuruyla yaklaşık dört yüz bin kişiye istihdam sağlamıştır. Sektörde deneyimli yönetici kadrosu ve her biri alanında uzman yaklaşık yetmiş çalışanıyla hizmet veren eleman nokta net, bilgi teknolojileri, çağrı merkezi, finans, insan kaynakları, iş geliştirme, kurumsal satış, müşteri ilişkileri, operasyon ve pazarlama departmanlarından oluşan kurumsal yapısıyla G D Holding çatısı altında hizmetlerini sürdürmektedir. Her sektör, bölüm ve pozisyonlardaki adaylar için binlerce iş, firmalar için milyonlarca aday sunan eleman nokta net'te her ay yirmi bin iş ilanı yayınlanırken bu ilanlara bir milyon başvuru gerçekleştirilmekte ve yaklaşık on bin kişi iş sahibi olmaktadır. Aday ve firma beklentileri doğrultusunda geliştirilen ürün ve hizmetlerle teknolojiyi insan kaynakları süreçlerine entegre eden eleman nokta net, her platformda kullanılabilen mobil uygulamasıyla da adayların aradığı işe her an her yerden hızlı ve kolayca ulaşmasını sağlar. İlk kez ve sadece eleman nokta net tarafından hayata geçirilen mobil mülakat sistemiyle cep telefonları, tablet ve bilgisayarlar üzerinden videolu mülakat ve anlık mesajlaşma imkanına sahip olabilir, mülakat sürecinde karşılıklı olarak zaman, emek ve bütçe tasarrufu sağlayabilirsiniz. Gerçekleştirilen mobil mülakatlar kaydedilerek daha sonra tekrar izlenebilmekte ve farklı kullanıcılarla paylaşılabilmektedir. Yalnızca engelli iş ilanlarının yayınlandığı engelsiz nokta eleman nokta net ise erişilebilirliği ve görme engellilerin de rahatlıkla kullanabileceği altyapısıyla engelli istihdamını artırmayı hedeflemektedir. Eleman nokta net, online hizmetlerin yanı sıra katıldığı fuar ve kongrelerde aday ve firmalarla bir araya gelmekte, gerçekleştirdiği işbirlikleriyle de sektöre katkı sağlamaya devam etmektedir. Çalışma hayatına yönelik ilgi çekici içeriklerin paylaşıldığı eleman nokta net kurumsal sosyal medya hesaplarıyla da insan kaynakları ile ilgili güncel gelişmelerden haberdar olabilir, anlık iletişim kurma imkanına sahip olabilirsiniz. Eleman nokta net, Türkiye'nin iş ilanları sitesi.